Köprü üzerinden geçen iş makinesi henüz bilinmeyen bir nedenle kontrolden çıkarak dereye devrildi. Kazada bir kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma, itfaiye ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Çek, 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 çek. Bırakma, çek haydi. Al, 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 al. Al. Bas, bas. Bas, bas, bas. Bırakma.
İkinci kaza Safranbolu Akçasu Mahallesi Sokak Hayvanları Barınağı mevkiinde meydana geldi. İsmi öğrenemeyen sürücü idaresindeki yetmiş sekiz A A B altı yüz doksan dört plakalı harfiyat kamyonu, yüklü olan çakılı boşalttığı sırada kontrolden çıkarak devrildi. Sürücü kaza yer almadan atlatırken ihbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Devrilen kamyon kepçe yardımıyla boşaltılırken vinç yardımıyla olay yerinden kaldırıldı.